Selam, neye bakıyorsun? Genetik geliştirmelere mi? Bence sen çoktan almışsın onlardan <laughs> alacağını. Yani neyine bakıyorsun hala burada? Piu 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 piu. Selamlar millet. Bugün System Shock Remake'e bakacağız. System Shock'un orijinal oyunu 1994'te çıkmıştı. İki boyutlu oyun. Çok tutan bir oyundu. Onun tekrar yapımını yeni çıktı. Türkçe desteği de var en azından yazılarında. Hemen bakacağız ona. Sizden önce bir kere oynadım bir 15-20 dakika. Test ettim, baktım ne var ne yok. Sizle birlikte şimdi tekrar bakıp oyunun neyi varmış, neyi yokmuş, neyi nasıl yapılırmış, tadı nasılmış test edeceğiz. Gördüğünüz şehir, gördüğünüz yer bir uzay istasyonu anladığım kadarıyla uzaydayız.
The following daily summary for Thursday, April 7th, 2072, is brought to you by the Tri-Optimum Corporation.
Bu kadar yağmur nereden geliyor bilmiyorum. Uzayda da olmayabilir miyiz acaba diye düşündürüyor beni.
It's been a beautiful day in New Atlanta. Sector 11 in particular has a beautiful sunset right now. Temperatures are set to hit a monthly high of 28 degrees Celsius for the next 2 days. And the current visibility forecast for air traffic is hazy with pockets of Atlanta fog starting at 120 meters going into the weekend.
Burada kullanılan normal uçan araçlardan değil sanırım. Başka bir şeye benziyor bu drone. Drone gibi bir şey herhalde.
In interplanetary news, Tri-Optimum Citadel Station will celebrate its 10th year of operations this week. Citadel Station completed construction in 2062 and has been Tri-Optimum's flagship space station specializing in robotic, genetic, and pharmacological research.
Tamam. Bu da biz miyiz? Evet. Deminki şu drone'du sanırım gördüğümüz. Ve odamızdayız.
This is a landmark moment in human history. We have achieved.
An entire decade of self-sustained living
Aha, susturabiliyoruz sağ tuşla.
in L6
Sus bakayım, tamam. Savaş domuzları. Burada pizzamız var, yarım yenilmiş. Oyun tuğlası. Tamam. Burada duşumuz var evimizde. Sağ tuşa basınca açabiliyoruz şöyle. Ve buraya temizlenip aynı şekilde ihtiyaçlarımıza falan filan. Burada işimiz yok, işin açığı. Olayımız burada. Öyle bir dairemizin turunu attırayım dedim size yine de. Soldaki şey, solda ördeğimsi bir şey var mor. Onu kafasına böyle pink pink yapmak istiyorum. De. Bir yere hacklemeye çalışıyoruz anladığımız kadarıyla şu an. Dışarıya bir araç çekti şu an sol tarafa. Askerler geliyor.
Turn around! Now!
<laughs>
We're transporting the prisoner from Atlantis Sector 11.
Asiyiz, isyankarız.
What's our destination?
Diego's office is requesting the prisoner. Make the handoff there.
Copy that.
Diego'nun ofisine götürüyorlar bizi. Hadi bakalım. Robotlara bak.
Remember, gentlemen, what I say stays here. I'm currently attending to other affairs on the station, but I have a job for you. If you do it, you'll be rewarded. Refuse, and you won't be leaving the station in a shuttle. I see the silent type. Remove the hood. I'll make you a deal. You cooperate and I'll give you the implant you tried to steal. Surgery and all. Consider it a gift. Besides, what surgeon would you prefer? Tri-Optimum's Elite or some black market hack job? Fantastic. This is Shodan, the station's AI. She controls just about every system on Citadel Station. I need you to remove the ethical restraints. They've been a bit of an issue of late.
Ahlaki sınırlarını kaldıracağız mı? Arkadaşlar hiç mi yani yapay zeka filmi izlemediniz? Hiç mi Terminator görmediniz yani? Yapay zekanın ahlaki sınırlarını kaldırmak hangi koşulda iyi olabilir sence ha?
Başka çaremiz yok ama öldürecekler yapmasak. Yaparsak da çalmaya çalıştığımız implantı verecekler bize.
Not bad. I may have other work for you once this is over. See you.
Yani başka çare yok. Ne yaparsın? Ya kesin ölüm ya belki ölüm. Belki ölüm daha çekici geliyor <laughs> herhalde, değil mi? <laughs> Yüklü bellek 512 GB. İyi makine. Üzerimizde GPS de varmış bu arada. Bunları Türkçe'ye çevirmemişler. Ameliyat şeymiş. Kafamıza implant takmışlar söyledikleri gibi. İyileşme süremiz de 6 ay sürmüş. Tamam. Etrafa bakınıyoruz. Oyundaki her şeyi cebe atabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz her şeyi cebe atabilirsiniz. Bunları da tava basarak şurada böyle buharlaştır yapıyoruz. Buharlaştır yaptığımız şeyler hurdaya dönüyor. Bu şekilde her şeyi kullanıp buharlaştırabiliyoruz. Şimdi oyunu 15-20 dakika oynadım. O yüzden hani bu yaptığımız hurdayla neyi kullanacağız, neye kullanacağız hiç fikrim yok. Gördüğünüz canımızı arttırıyor. Bastığımızı arttıracak. Kullanmak istemiyorum şu an, zaten full'e yakın. Gereği yok. İleride göstereceğim zaten. İlk silahımızı bulduk. Sopamız. Böyle basılı tutup yapabiliyoruz. Böyle sallayabiliyoruz. Şey çok güzel. Şu. Bak şimdi. Bak. Oyunlarda bu savurduğunuz zaman bu zımbırtı bunun üzerinden geçip gidiyor. Burada bir çizik bırakıyor falan böyle. Normalde bu salladığın zaman duvara kalır değil mi orada tınk diye. Bunu da böyle yapmışlar. Çok hoş. Bu en son gördüğüm oyun ta 2010'lardan bir oyun. Dark Messiah Might and Magic diye bir oyun. Kılıçlı falan böyle. Gene first person. Gördüğümüz harita. Sol altta haritamızı açacak şimdi. Bunlar ses kayıtları. Bunlar basıp oradan dinleyebiliyoruz. Bu da kart. Şunun gibi yerlerde açmak için kullanacağız bunu, böyle şeyleri.
Bu gördüğünüz, bir saniye oraya döneceğim şimdi.
Employee 2-4601. I'm Rebecca Lansing, a counter-terrorism Tri-Optima.
Burada bir robot var. Altında da bir ceset var gördüğünüz üzere.
Here's the situation.
CTRL'ye basıp bu arada böyle saklanarak gidebiliyoruz.
Our scans for Citadel Station show a biological outbreak is in progress.
Selam.
Working comms blackouts and Shodan is unresponsive.
El kol yapma bana.
And worse yet, the mining laser is charging for potential strike on Earth.
Az hareketlere bak. Kollarını açıp dönecekti bir de öyle.
Will help. If he's alive, bring the situation under control.
Bunlara sağ tuş bastığımızda şurada görüyorsunuz. Burası bizim üzerimizdeki yerler.
I'll contact you Citadel soon.
Bunlar onların üzerindeki. F'ye basınca bir şey varsa eğer hepsini alıyor.
Lansing out.
Şimdi şunu göstereyim tekrar. Bu iyileştirme istasyonu gibi bir şey. Sağ üstte canımız var. Onun altında enerjimiz var. Sağ üstteki canımız dolacak şimdi. O yüzden yeni aldığımız sağlık itemini de kullanmaya gerek kalmadı. Geçmiş olsun kardeş. Peki iyi hissetmiyorsun herhalde. Coşturucu yama. Fiziksel hasarınızı geçici olarak güvenlik kamerası. Vermeyiz. Güvenlik kamerasını yok ettik. Kat güvenliği şu anda %98'e düştü. Şunu da yok ettik. %92'ye düştü. Kat güvenliğinden anladığım kadarıyla bu önümüze çıkan şeylerin çokluğu, robotların ve güçlülüğü sanırım. Bu gördüğünüz sağ tuşa bastığımızda sağ üstte ikinci sıradaki enerjimiz, onu dolduruyor. Oyunda özel güçler falan, daha doğrusu özel güç dediğim teknolojik şeyleri kullanmak için onu kullanacağız. Oraya kadar gidebilir miyiz bilmiyorum. Yarım saat civarı yapmayı düşünüyorum çünkü. O kapının kodunu aldık şimdi oradan. Burada işimize yarayan başka bir şey yok. Bunların hepsini hurdaya çevirebiliriz. Bu kapının kodunu aldık. Bu kapının koduna bakalım hemen. Medya. Altta görüyorsunuz şurada. Yeni kod. 451. 451. Spokus. Ah! Kardeş sen susuz kalmışsın. Bir bardak su iç de öyle git ya. Bu ne? Kafaları patlatabiliyoruz bilginize.
Welcome back to Citadel Station. We hope your somnolent healing stage went well.
Kuru kafa mı?
Today is the 6th day of November, year 2072.
You are currently in the healing suites, located on the first level.
Robotun konuşması falan da bozulmuş.
Level 2 contains the research laboratories.
Yapay zekanın daha doğrusu.
3 houses the Department of Maintenance, and the storage cells are on level 4.
Selamlar beyler.
The flight deck is on level 5.
Önce şunu çözemedim, denedim.
Level 6 holds crew facilities and executive suites, and level 7 is systems engineering.
Bu buraya bağlanıyor, tamam. Şunu.
Level 8 houses the Department of Security.
Bu dönmüyor buradan. Nasıl gelmiş sessiz at kafasına bak.
The bridge is located on level 9 and energy systems on level R. All levels can be accessed by the elevator in Alpha Quadrant. We hope you have a pleasant stay on Citadel Station.
Tamam. Teşekkür ederiz. Dostane karşılığın için falan filanlar için. Çözemedim arkadaşlar ben bunu. Buraya bir şey takılıyormuş mantık modülü diye. Logic probe gerekli diyor. Bunları ulaştırdım geçen oynayışımda şuralara, buralara. Hiçbir şey olmadı. Onun için üzerine de şimdi vakit kaybetmeyeceğim. Burası kapalı. Asansör kapalı. Buraya kartımızla girebildik. Selam arkadaşım, ne yapıyorsun? Nedir ilgilendiğin? Bir şey mi kaçırıyorum ben? Ne yapıyorsun? Bizle de ilgilenmiyor ha. Şşt, sana diyorum sana. İnsan mısın ki? Değilsin herhalde yani. Yolunda mı duruyorum? Kusura bakma. Ne yapacaksın bu konuyla alakalı? Ha? Ha? Hiçbir şey mi? İyi hadi git bakalım. Sesli günlükler. Fanta buldum. Etrafta başka kullanılacak bir şey yok. Burada bir şey yok. Şurada bir düğme var. Basalım bakalım. Kapı elle kilitlendi. Buraya geldiğimiz yer. Bu tarafa devam edelim o zaman bakalım. Ne yapıyorsun? Atıştırıyor musun? Ha? Nasıl gidiyor? Yemişsin adamı burada ya, köşeye sıkıştırıp.
Biyolojik sistem monitörü. Sağlık durumumuzu gösteriyor. Yani sağlık durumumuz sağ üstte de gözükmüyor mu zaten? Neden olmasın? Olsun. İki yerde göstersin. Burada başka bir şey göremedim. Bunların hepsi çöp, değil mi? Evet. Bunların hepsi çöp. Devam edelim o zaman bakalım. Bir arkadaş ne yapıyormuş? Bir halini hatırını soralım. Selam. Neye bakıyorsun? Genetik geliştirmelere mi? Bence sen çoktan almışsın onlardan <laughs> alacağını. Yani neyine bakıyorsun hala burada? Bundan ses geldi. Oraya da bakalım. Aynen öyle. Ha. Nişan da alabilseymişiz çok güzel olacakmış ya. Sağ tuşla falan. Buradan bir yerden bir ses geliyor ama nereden geliyor çözemedim. Biri konuşuyor oralarda. Mermiyi de alalım. <clears throat> Artık tabancamız var ama mermimiz sınırlı. Sisteme karşıyız. Asiyiz, isyankarız. Bu böyle biline. Bir oda bulsanız falan diyorum. Ha? Etrafta başka gözüken bir şey yok bunun dışında. Peki bu nedir? Gösterelim. Yani zombiler, ghoul'lar, birbirini yemeler, vahşet falan derken bir anda cyber aleme dalıyoruz buradan arkadaşlar. Cyber alemde kullandığımız şeyler gerçek hayattakinden tabii ki farklı. Böyle bir güç edindik şimdi. Kırmızı olan yere ateş edip yeşile çevirdik. Şimdi yeşili takip ediyoruz.
Piu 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 piu. Yine bu da yeni bir güç. Böyle bire bastığımızda buraya başka bir şey bırakıyor. Halüsinasyon, ona ateş ediyorlar falan. Halüsinasyon değil aslında o, hologram. Evet, hologram. Halüsinasyon farklı bir şey. Şimdi bu kırmızının temelini arayacağız. Bu arada şöyle ve şöyle E ve Q ile değiştirebiliyorsunuz. <laughs> Yani mideniz bulanıyorsa bu tarz şeylerden sıkıntıdasınız demektir arkadaşlar. Oyuna başlamadan önce iki kere düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde böyle gayet eğlenceli şekillerde de savaşabiliyorsunuz. Gerekli mi ille? Değil. Yani değil gibi gözüktü şu ana kadar en azından. Ama gayet şöyle aksiyonda yapabiliyoruz. Bu ne? Sen nesin? Kaçış çağrısı. T basıyoruz. Bir şey olmuyor. Geldiğimiz yere geri döndük sanırım. Şimdi bir daha gideceğim galiba. Emin de değilim. Bunlar biraz önce burada yoktu. Bunlar düşman mı? Ateş ediyor musun bana? Nesin sen? Bu düşman değil herhalde. Bir dokunayım bakayım ne oluyor. Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Düşman da olabilir. Kaynağını bulduk. Yeşile çevirdik. Şimdi geri döneceğiz. Bunlar sağlık. Cyber sağlık mı artık ne diyeyim. Öyle geçer herhalde. Kaçış çağrısının ne işe yaradığını hala çözemedim. T'ye basıyorum, bir şey olmuyor.
Başka bir şey yok. Oo, yine hızlı yer. Mesela buraları şu şekilde şöyle artist hareketlerle de geçmek mümkündür. Mümkün dedim yani. <laughs> Kesin yapacağım demedim. Var mı başka da? Tıbbi cephaneliğin kilidini açtık. Bu gördüğünüz bir hackleme <laughs> simülasyonuydu arkadaşlar. <laughs> Bunların hepsini cephaneliğin kapısını açmak için yaptık. Aklınızda bulunsun. Neredeyim? Buradan nasıl çıkılıyor? Yol neredeydi diye sorarsanız hiçbir fikrim yok. Eğer şu ana kadar bir fikriniz kaldıysa yol hangi taraftaydı diye şöyle hemen <laughs> içinizden geçeyim, sizin de bir fikriniz olmasın. Ne tarafa gidiyoruz şimdi? Hı? Buldum yolu. <clears throat> Arkadaşlar izlediğiniz System Shock'un remake'i. Tekrar yapılmış oyunu. Yeni çıktı da. Yanlış yaptığımı gördünüz ya da şunu şöyle yapsaydın daha iyi olur dediğiniz bir yer varsa eğer yorumlarda söylemekten çekinmeyin arkadaşlar. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız benim için de çok iyi olur. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz.